Senin bu olur olmaz ağlamaların yüzünden annenin hevesi yarım kaldı kızım. Neden yapıyorsun annene bu kötülüğü? Hı?
Rüçhan Hanım biraz daha iyi görünüyor. Alıyor mu ilaçlarını?
İyi, iyi. Şükür turp gibi.
İyi bari. Mine? Havuza mı gireceksin?
Niyetlendim ama heves bırakmadı ki. Sürekli ağladı.
Ver ben bakayım, sen gir havuza.
Yok, keyfim kaçtı zaten. Sağ ol.
Mine, bak sana söylüyorum ama beni dinlemiyorsun. İnat ediyorsun. Bebeğin babasını çağır, senin de hayatın birazcık kolaylaşır.
Türkan yine mi aynı konu? Böyle yaparak sen daha çok yoruyorsun beni.
Canım, senin iyiliğin için.
Bu çocuk niye senin kucağında? Ayla!
Ben izin verdim anne.
Bebeği al, benim yatak odama götür.
Tamam, tamam annem.
Mine.
Dur, dur, dur.
İyi misin canım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Anlamıyorum ki niye burada yatıyor bu çocuk?
Rüçhan Hanım öyle istedi.
Böyle saçma iş mi olur Ayla? Bebeği annesinden koparıp kendi odasına mı aldırdı bu kadın?
Mine Hanım bebeğe biraz ilgisiz olunca.
Ne demek ilgisiz olunca? Annesi sonuçta ilgilenmeyip ne yapacak?
Yok öyle değil de şey olduğu için...
Ne olduğu için? Ayla gevelemesene söyle.
Sevgilim, sen dinlenseydin biraz. Halsizsin.
Somer böyle bir şeye nasıl izin verebiliyorsun? Kız resmen bebeğinden mahrum bırakıyor. Koparıp aldırdı kucağından.
Canım, Bilmediğin şeyler var.
Neyi bileceğim? Haksızlık bu Somer. Mine'ye de bebeğe de haksızlık. Anne gerçekten abartmaya başladı ama. Ben korkmaya başladım yani. Bugün bunları yapan yarın bana kim bilir neler yapar.
Canım, annem abartmayı sever. Ama bu sefer durum farklı. Annem biraz haklı.
Ne farklı? Yani aile de sen de bilmece gibi konuşuyorsunuz. Ne oluyor?
Şimdi ben bu durumlardan pek anlamam, tamam mı? Ama Mine zor bir lohusalık geçiriyormuş. Bebeğe zarar vermesinden korktuğu için de annem böyle tedbirler alıyor.
Yok artık daha neler.
Durum ciddi Türkan.
Ne oldu ki?
Sen annenlerdeyken
Ne? Bir şey mi yaptı yoksa? Bebeğe zarar mı verdi?
öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Ya tatsız konular bunlar. Boş ver. Konuşmayalım. Ayla, sen çocuğun yanından ayrılma, tamam mı?
Merak etmeyin Somer Bey.
Hadi bir tane çıkalım biz.
Ya Somer, lohusa hastalığı falan diyorsun. Bu gerçekten ciddi bir durum. Annenin uydurması falan olmasın.
Yok hayatım, uydurma falan değil. Evdeki herkes şahit. Mine'nin hal ve tavırlarını sen de görüyorsun. Ya bir anı bir anını tutmuyor.
Yani kaç kere dedim Mine'ye Kiraz'ın babasını ara gelsin diye. Ama bana kızıyor. Bu Mine'nin tek başına mücadele edebileceği bir durum değil. En azından sen bulsan, konuşsan adamla. Kiraz'a baksa biraz, ilgilense, Mine de biraz rahatlamış olur. Somer, bak. Canım sen Mine'ye sahip çıkıyorsun. Ona iyilik yapmaya çalışıyorsun. Ama bu böyle olmaz. Kiraz'ın babasını bulup onunla konuşursan, anlatırsan durumu, bebek için de Mine için de daha iyi olur. Hem boşanma davası da açıldı.
Canım, gereken neyse yapılır. Sen artık bunları düşünüp kendini üzme. Tamam mı? Benim önceliğim sizsiniz. Sen ve bebeğimiz. Sen kendine de bebeğimize de iyi bak. Gerisini boş ver.
Ama ne bileyim Somer. Mine'nin halini görünce kendimden korktum. Yakında bebeğimizi kucağımıza alacağız. Ya Rüçhan Hanım da bana aynı şeyleri yaşatırsa?
Sen asla Mine gibi bir anne olmayacaksın. Kendini onunla bir tutma. Ayrıca annem de sana bir daha elini kaldırmayacak.
Tamam, tamam canım sinirlenme.
Ama sen de böyle şeyler söyleyip beni sinirlendirme. Tamam mı? Mine'nin durumu farklı.
Giy şunları üstüne. Doğru düzgün de otur.
Bana böyle davranamazsınız Uruç Hanım.
Sen önce kendi hareketlerini sorgula. Seni uyardıkça, dikkatli ol dedikçe sen daha çok abartıyorsun. Eğer bunu inadına yapıyorsan eline bir şey geçmeyecek, bunu bil. Çocuğundan uzak kalmayı istiyorsan da öyle devam et.
Daha ne kadar sürecek bu ya? Bir hata yaptım, evet, kabul de ediyorum. Ama siz böyle her saniye suratıma vuracaksanız benim.
Bir ders almışa benzemiyorsun.
Ne dersi ya? Kendimde değildim ben. Bir hata yaptım. Bir daha da tekrarlanmayacak dedim. Kaç defa söyleyeceğim? Siz daha ne kadar beni çocuğumdan kopararak tehdit edeceksiniz, cezalandıracaksınız?
Sen Türkan ve Somer'le uğraşmayı bırakıp anne olmayı öğrenene kadar.
He yani anneliği sizden mi öğreneceğim? Sizi örnek alırsam vay kızımın haline.
Haddini bil. Sen benim anneliğimi sorgulayamazsın. Eğer çocuğunla zaman geçirmek istiyorsan o zehirli dilini çekip susacaksın.
Anne. Akşam hep birlikte yemeğe çıkalım diyorum. Hazırlığını ona göre yaparsan sevinirim.
Aa, ne güzel olur. Hem sonunda dışarı çıkıp bir hava alırız.
Ailecek. Sen, ben, babam ve Türkan.
Elbette.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.